Ee, arkadaşlar ben kaplumbağa buldum Kenan Evren'de. Çok tatlı da ya. İşte. Gel korkma. Gel. Ay ben de bu kadar mı hayvan seviyorum anlamadım. Kaplumbağayı seveceğiz neredeyse ya. Korkmasa seveceğim aslında. Gel korkma. Göstereyim de. Şunu göstermek için videoya girdim bir de. Gel. Isırmaz değil mi lan? Gel. Kafasını, kafan nerede lan? Ana gözü gör, gör, gözü görünüyor oradan. Dur. Yok. Tık tık yapsam elim şey olur mu ya? Hastalık gibi bir şey diyordu babam. Sessiz ol. Ya nereye kaçıyorsun? Gel gel korkma. Allah'ım kıyamam korkuyor. Ya kork ya. Gel gel kork. Kimse var mı?
Aa! Keşke telefonumu getirseydim. Enişte! Şey var, kaplumbağa. Kaplumbağa. Gerçek kaplumbağa. Merak etme. Gel elleyelim mi?
Az önce kafasını çıkardı. Baktı bir etrafına, ondan sonra tekrar girdi.
Korktum. Bir kere bir ben okulda
Bu anı olarak kalsın diye videodayım şu an. El sallasınıza.
YouTube mu?
Yok, bildiğin kamera.
He. Ben de YouTube. Ben YouTube çekiyorum. Hala
Aslında YouTube.